Puan raporunuzda her sınav bölümünün puanı, toplam puan ve sizin seviyenizdeki bir sınav katılımcısının genellikle neler yapabileceğine dair performans geri bildirimi yer alır. Sınav ücretine dahil olan sizin için çevrimiçi bir puan raporu ve sınavdan önce istediyseniz bir kağıt kopyadır. Kaydolurken bu seçeneği işaretleyerek kağıt kopya istemediğiniz sürece puanlarınız yalnızca elektronik olarak gönderilir. Sınava girmeden önceki gün, yerel sınav merkezi saati ile yirmi ikiye kadar istediğiniz zaman bu seçeneği değiştirebilirsiniz. Sınava girmeden önce seçtiğiniz kurum veya kuruluşlara gönderilecek en fazla dört resmi puan raporu, E T S tarafından doğrudan bu hedeflere ücretsiz şekilde gönderilir.